Bugün Allah'a vereceğin zamanı eşine, çocuğuna, babana, annene veriyorsun ve ben onlarsız yapamam diyorsun ya. Hep bir işini bahane ediyorsun, hep bir aşını bahane ediyorsun, hep bir makamını bahane ediyorsun, mazeretlerini öne sürüyorsun. Sürdüklerin o gün hiçbir değeri olmayacak. Mazeret sürdüklerinizin hiçbir değeri o gün olmayacak. Eşin için Allah'ın davasından kalıyorsun. Çocuğun için Allah'ın ibadetlerinden geri kalıyorsun. Makamından, ticaretinden dolayı ilminden geri kalıyorsun ve bu noktada tevekkülünü artıramıyorsun. Allah diyor ki bu sunduğum mazeretler o gün geçersiz olacak. İyi dinleyelim abiler. O gün gelmeden önce Allah için koşturup mücadele edelim. Allah'a olan sorumluluklarımızı yerine getirelim. Bugün varız, vallahi yarın yokuz. Bugün varız ama 3 gün sonra yokuz. Bugün yaparsak amenna ve sednakla. Allah bugün bize hesap soracak ama yarının hesabını bize sormayacak.